Aman Allah'ım, korkunç bir şey. Peri de duymasın, yüreğine iner.
Anne lütfen abartma.
Ne demek abartma Kerem? Onur'un eski nişanlısından 9 yaşında kızı varmış. Sen de abartma diyorsun. Pes yani, pes.
Onur Bey bundan emin değil.
İnanamıyorum. Onur'un böyle bir şey yapmış olmasına inanamıyorum.
Anne Onur'un kızı olduğundan emin değiliz diyoruz. Bu kadar çabuk hüküm verme.
Erkekler. Herkes aklıma gelirdi de Onur'un da yapacağı.
Belki Onur Bey'e bir oyun oynanıyor. Bilmiyoruz ki.
Kim oynayacak Bennu? Çocuğun annesi ölüp gitmiş. Onur'a oyun oynayacak olsa yaşarken oynardı. Öyle değil mi?
Ama gerçekten hiçbir şey bilmiyoruz.
Aman çocuklar. Peri de duymasın. Zaten sinirleri çok bozuk.
Önünde sonunda duyacak. Kaçış yok bundan.
Şehrazat ne durumda peki?
Kendi evine döndü.
Haklı kız. Ben de olsam
Anne. Yapma.
Sezen, beni niye ciddiye almıyorsun ya? Hep kaçıyorsun, hep bir araba laf.
Ne diyorsun sen ya?
Ya ben şaka yapmıyorum bak. Seninle çıkmak istiyorum diyorum.
Biz ayrı dünyaların insanlarıyız Zengin Bey. Bir araya gelemeyiz.
Sezen.
Ne oldu, çok klişe bir replik mi?
Ya ben çok ciddiyim diyorum. Niye anlamıyorsun beni?
Arkadaşım uğraşma benimle. Ben hayat kaygısı içindeyim. Ekmek parası peşindeyim. Gecenin bu saatinde tavanlarım patlamış, anladın mı? Senin aleminin kızları gibi geyiği harcayacak vaktim yok benim.
Ya ben geyik peşinde değilim ki. Ya bana bir şans ver ya. Beni bir tanısan.
İkili artık. Hadi.
Burak Bey harika bir parti.
Öyle mi?
Hı hı.
Eğleniyor musunuz?
Hem de nasıl?